Merhaba sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Ocak ayında sizi ne gibi enerjiler bekliyor ona bakıyor olacağım. Şöyle masaya fazla yaslanmadan karıştırayım. Öncelikle destenin altındaki enerjilere bakacağız arkadaşlar. Genel olarak Ocak ayında hangi enerji ön plana çıkabilir ona bakacağız. Daha sonrasında da açılımımıza devam edeceğiz. Şöyle. Evet, destenin altı, ay pardon <laughs> karıştırdım. Destenin altı burası oluyor. Destenin altındaki enerji adalet kartı arkadaşlar. Özellikle tabii ki hukuki ve bürokratik süreçleri tabii ki arkadaşlarımızın devam edenleriniz olabilir. Var olanlarınız olabilir. Bir takım hak hukuk mücadeleleri gündeme gelebilir gibi gözüküyor. Süregelen bir davanız varsa bununla ilgili ilerlemeler söz konusu olabilir arkadaşlar. Yine hayatımızın tabii ki genelinde hak ettiklerimiz, adalet arayışımız, doğru bildiğimizi yapmak, doğru bildiğimizi savunmakla ilgili konularda Ocak ayı içerisinde çok fazlasıyla gündemde olabilir gibi arkadaşlar. Burada özellikle adil kararlar vermekle ilgili bir bekleme süreci ve olabilecek en doğru cevaba ulaşmakla ilgili bir gündem olabilir. Bu bir eğer davanızsa sizin hakkınızda karar vermek için hani bir süredir bekleyen kişiler bir aydınlanmaya ulaşıp sizin için sizin lehinize olabilecek kararları verebileceği gibi bu bazen de kendi içimizdeki hesaplaşmamız kendimizin içerisinde hani şunun hakkını teslim etmeliyim ki şu durum şöyle şöyleydi vardır ya hani onunla ilgili bir durum arkadaşlar. Yani evet ya burada böyle bu durum olmalıydı, şurada şu haklıydı, burada ben haklıydım, orada da bu haksızdı. Kendi içimizde de yine böyle bir muhakeme ettiğimiz ve belli gerçekten en doğru ve en sağlıklı kararlara vardığımız ve bir nihai sonuca vardığımız bir süreç olabilir. Hakkımızı, hukukumuzu nasıl savunacağımızı bilemiyorsak bununla ilgili de yine yol ve yöntemi de bulabiliriz. Belki gerekli olarak kişilerden gerekli olan kişilerden de yine bir rehberlik alabiliriz. Ve işte şu hukuki süreçte böyle yap, işte yay burcu gibi hani bir avukat, bir danışman, bu tarz kişilerle de yine iletişim içerisinde olabilirsiniz. İki büyük arkanamıza iki ardışık sayımız da peş peşe geldi. Ardışık sayılar arkadaşlar 8 ve 9 olmak üzere. Özellikle ayın 8'i ve 9'u da yine önemli olabilir bu konuyla ilgili sevgili arkadaşlar. Hemen karıştıralım, yine kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle bir kere daha karıştıracağım arkadaşlar.
Şimdi burada geçmişteki bazı kaçırılmış fırsatlarla ilgili hani buraya bir takılı kalma durumu söz konusu olabilir zaman zaman. Ya şöyle yapmasa mıydım acaba? Tüh keşke böyle yapmasaydım. Ya kesin bir daha onunla ilgili bir fırsat benim işte karşıma çıkmaz diye düşündüğümüz sanki bir durum var. Fakat burada nasıl bir şey var biliyor musunuz arkadaşlar? Sanki siz burada yay burcu olmaktan çıkmışsınız sanki. Yay burcu ataktır, değil mi? Esnektir, ateşlidir, bir ateş grubudur ama sizde böyle bir şey var sanki, depresyon mu desem, karamsar bir bakış açısı, fazla duygusal bir bakış açısı, böyle bir şey var. Ocak ayı içerisinde özellikle ayın 4'ünden sonra yavaş yavaş aslında kim olduğunuzu hatırlayabilirsiniz ve yeni fırsatları yakalamak yolunda daha aktif ve daha inançlı bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Kendi kanatlarınızı açarak uçmak, özellikle bakın kabiliyetlerinizin farkına varmak. Burada işe alınmadım olabilir, başka yerde alınabilirim. Bakın sadece bir örnek arkadaşlar. Daha bağımsız, daha yaratıcı, daha inançlı bir enerjiye doğru özellikle ayın 4'ünden sonra ilerleyebilirsiniz sevgili yay burçları. Devam edelim. Bakın ateş şövalyesi geldi. Sanki ani bir takım tutkulu, arzulu olaylar meydana gelecek. Birdenbire kendini belki de işte atıyorum çok güzel, çok cazip bir fırsatın içerisinde bulabilirsin. Çok güzel belki de bir haber alabilirsin. Ama burada bir tık bir düşünmek lazım sanki. Böyle bir maceravari enerjiler seni bekliyor sanki. Ocak ayında arkadaşlar. Özellikle bu bir yeni iş alanı olabilir. Tabii ki eğitim hayatı olan arkadaşlarımız için. Aa ben vazgeçtim ya. Arkadaşım şunu okuyormuş. Ben de onu okuyacağım. Hadi bakalım. Hani böyle bir fikir değişikliği, karar değişikliği. Ben burada da yetenekli olabilirim belki. Ya burada da çalışabilirim belki diye kendinizle bu iş, para, eğitim, kariyer hayatınızda özellikle yeniliklere gitmek, yeni fırsatları değerlendirmekle ilgili de yine bir ay olabilir. Belki de bu zamana kadar aklınıza gelmeyen bir şey. Aa bir dakika, hani bunu niye yapmıyorum ki dediğiniz bir süreçte kendinizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar sanki güzel fırsatlar gibi ama tabii ki ne kadar güzel olursa olsun hani hiç yani düşünmeden acele etmemekte yine karar var. Fevri enerjilerle hareket etmemekte karar var ama sanki böyle bir kendinizi daha da zorlayacak bir şeyi test etmek isteyeceksiniz. Ya da şöyle, ben bunu yapabilirim, kendime inanıyorum dediğiniz bir şey sanki. Şöyle düşünün, öğrencisiniz, tahtaya çıkıp sunum yapmaktan korkuyorsunuz ama Ocak ayında diyorsunuz ki bir dakika ya, hani ben de yapabilirim bunu, onun öbürkünün benden ne fazlası var. Sanki dediğiniz ve bunun yolunu açan da hani bu şartları size sunan fırsatlar da sanki çıkacak gibi sevgili yay burçları.
Şimdi ilişkiler Ocak ayı içerisinde fazlasıyla gündeme gelebilir gibi gözüküyor. Özellikle ilişkilerle ilgili belli bir takım kararlar alınması gerekebilir gibi sevgili arkadaşlar. Tercihler yapılması gereken bir durum olabilir ya da herhangi bir iki sevdiğiniz şey arasında, faktör arasında da yine bir konuyla ilgili de karar vermekte zorlandığınız ama karar vermenin artık gündemde olduğu bir süreç olabilir. Yalnızsınızdır, iki talibiniz çıkar, iki tane kariyer, işte ikisinde de aklınız kalır gibi düşünebilirsiniz. Ama özellikle genellikle tabii ki ilişkiler anlamında biraz böyle tercihlerin, seçimlerin meydana baskın olacağı bir süreç olacak. Bu süreçte de yine keşiş enerjisi size doğru yolu gösterecek sevgili yay burçları. Gerçekten hani belki sessizce bir meditasyon yapmak, belki bir bilene danışmak da olabilir. Burada kendini sanki aşk konusunda keşfedeceğin bir dönem olacak. İşte belki de nasıl bir ilişki istiyorum gibi de yine kendi içinde de böyle bir içsel yolculuk yapabilirsin. Ya da işte partnerine küssündür, affedeyim mi dersin. Bu tarz gündemler gelecek ve sanki kendini daha fazla keşfedeceğin bir süreç olacak sevgili arkadaşlar. Yine büyük arkana çok çok, yani nasıl bir şey biliyor musun? Enerjiler birikmiş birikmiş, sen de çok güzel birikimlere sahipsin ve sanki hayallerini gerçekleştirmek için o start düdüğü çalıyor Ocak ayında sevgili yay burçları. Yeteri kadar kabiliyetin var, yeteri kadar kaynakların var. Hadi ne duruyorsun? Helva yapsana durumu olacak. Ocak ayında yepyeni başlangıçlar olacak gibi gözüküyor. Sanki büyülü bir hayata doğru ilerliyorsun sevgili yaylar. Ama bu büyü hani gökten böyle kafana düşen bir mucize de değil aynı zamanda. Bunu sen yaratıyorsun sanki. Kendini hazır hissetmenle, yeteneklerinle, kabiliyetlerinle çok çok güzel bir yaratım süreci, bir başlangıç süreci seni bekliyor sevgili yaylar Ocak ayında ya da bunun temelleri atılabilir Ocak ayında arkadaşlar. İmparatoriçe yine büyük geldi. Son 4 kartımız büyük arkana çıktı. Özellikle hayatta büyümek, gelişmek, ilerlemek adına çok fazlasıyla bolluk, bereket enerjisinin olduğu bir ay olabilir. Bir yere tohum ekersin, 10 tane birden baş verebilir. Hani onun gibi düşün. Yine hamile kalmayı düşünen arkadaşlarımız varsa Ocak ayı bu yolda ilerlemek adına verimli bir ay olabilir arkadaşlar. Beslenmek, büyümek, gelişmek, ilerlemek adına çok çok güzel, verimli bir evre, yaptığınız işlerden çok güzel kazanımlar elde edeceğiniz bir dönem olacak gibi sevgili yay burçları. Şimdi devam edelim. Yay burcunu Ocak ayında neler bekliyor? Biraz daha bakalım arkadaşlar.
Bu arada buraya geçmeden çok ön plana çıkan bir sayı şu an için göze batmıyor ama özellikle ayın 1'i, 3'ü, 9'u ve 6'sı şu açıdan önemli olabilir. 4'ü de büyük arkana şeklinde geldi arkadaşlar. Ayın 1'i, 3'ü, 6'sı ve 9'u özellikle dediğim gibi önemli olabilir. 3 ve 3'ün katları da yine önemli gibi gözüküyor sevgili yay burçları. Burada sanki bir şey var ya, bir stresin, bir yükün var, böyle bir mücadele mi desem, kalbini kırmış bir şeyler. Gönülden aslında bağlı olduğun biri ya da birileriyle bir mücadele olabilir arkadaşlar. Farklı fikirlerde olabilirsiniz. Sizin ak dediğiniz o kara diyebilir. Ve bu da zaman zaman gerginliklere ve strese sebep olabilir gibi gözüküyor. Özellikle burada kimileriniz için partnerlikle ilgili bir durum olabilir. Burada sanki bir savunma, müdafaa, tez, karşı tez, bu tarz enerjiler var gibi gözüküyor. Evet, bir üstünlük mücadelesi var. Ve burada üstünlük mücadelesinden şurada, yani bu üstünlük mücadelesi içerisinde aslında olmak istemiyorsunuz. Atıyorum siz aslında içten içe uzlaşı istiyorsunuz ama sanki mecburen kendinizi orada buluyorsunuz. Ya bütün işi ben mi yapacağım? Bütün yükü ben mi çekeceğim? Biraz yükümü paylaşsana. Hayır ya da burada ben haklıydım. Ya bu tarz bir şey içinde kendinizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir şeye karşı kendinizi fazlasıyla savunma ihtiyacı hissedeceksiniz. Gardınızı almış vaziyettesiniz sanki. Böyle bir mücadele var. Değnek onlusu, dokuzlusu bakın. Bir değnek sekizlisi kaldı arada. Çok hararetli tartışmalar. Şuraya bir kart seçeceğim. Kılıç altılısı. Evet. Birilerinden ilişkilerinle ilgili bir kopma olabilir. Fikir ayrılıklarından dolayı. Çok hoşuna gitmeyecek belki ya da sen çok dediğim gibi kavgaya ya da tartışmaya belki meraklı değilsin ama sanki böyle bir uzaklaşma var arkadaşlar. Sen bir şey diyorsun, karşı taraf başka bir şey diyor. Bir uzlaşmazlık var biriyle. Bir karar vermen lazım geleceğinle ilgili ama biraz sıkışmış bir duygu var. Biraz değil fazlasıyla. Ayın 2'si, 12'si ve 22'si yine önemli olabilir sevgili yay burçları. Burada iki şey arasında bir git gelin var ya, sıkışmışlığın var.
Bu birilerine dahil olmakla sınırlarını korumak arasındaki bir gelgit gibi. Örnek veriyorum, bir X kişisine değer veriyorsun ya da bir duruma değer veriyorsun ama o X şeyi senden aynı zamanda da birçok şeyi alıyor götürüyor. Bir ilişki olarak düşün şunu şimdi. Partneriniz var. Tamam, iyi, hoş, güzel, seviyorsunuz ama bir yandan da ne bileyim özgürlüğünüzü çok kısıtlıyor. Burada böyle bir otorite şeyi olabilir. Bir yanda duygular, bir yanda ama sanki burada bir denge gelecek bakın. Büyük arkanda denge zaten sizin kartınız. Sanki burada bir konuyla ilgili duygularınız ve mantığınız arasında da karar vermeye çalışıp bunda da zorlanıyor olabilirsiniz bu arada. Yani duygularıma tamam yatıyor ama mantığıma yatmıyor. Çok mantıklı, hayır duygularım izin vermiyor dediğiniz bir konuyla ilgili de böyle bir şey var sanki. Burada bir kendi içinizde bir uzlaşma olacak sanki. Bir dengeyi bulacaksınız. Ya da bazı kişilere dengeli mesafeler koyacaksınız. Ama ben bunu daha çok kendi içinizde yaşadığınızı düşünüyorum. 4 sayısı da önemli. 4, 14, 24 ayın bu tarihlerde önemli olabilir arkadaşlar. Kendi içinizde yaşadığınız bir takım kararsızlıklar, kontrolde kalmakla, duygularla hareket etmek arasında sizin için en hayırlı olan yola çıkacaksınız. Çünkü denge sizin kartınız. Bu dengeyi bulacaksınız. Ne kadar zorlansanız da özellikle sevgili yay burçları. Özellikle ayın 14'ünden sonra bu dengeyi yavaş yavaş oturtma imkanınız olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Diğer destemizden de kartlar seçelim ve sonrasında açılımı kapatalım. Yay burcu için Ocak ayı görmemiz gereken enerjileri. Ay. Ha. Şimdi burada sanki her şeyi tek başına yapmaya çalışmakla ilgili bir enerji var arkadaşlar. Ya da bir sıkıntınız var, kendi içinize atıyorsunuz Ocak ayında. Ya da bir şey yaparken hep birilerinden yardım istiyordunuz ve baktınız ki bu sizi şey gösteriyor, zayıf gösteriyor ve diyorsunuz ki bunu ben tek başıma yapabilirim ya. Tek başıma yaşayabilirim, tek başıma şöyle yapabilirim, tek başıma bu sorunun üstesinden gelebilirim. Tek başıma kendimi iyileştirebilirim. Başkasına ihtiyaç duymuyorum duygusu çok fazlasıyla yoğun olabilir. Kendi kendine yetme, kendi ayaklar üzerinde durabilme potansiyeliniz çok daha fazla ön plana çıkabilir. Ne bileyim, mutlu hissetmek için illa bir aşka ihtiyacım yok gibilerinden, anlatabildim mi? Hani böyle bir şeyde olabilirsiniz. Ya da bir sıkıntınız varsa bunu kendi içinizde yine halletmeye çalışabilirsiniz sevgili yaylar.
Evet ve Ocak ayı zaman zaman belki de sizi zorlayacak bazı etkenler olacak olsa bile dışsal olarak aslında kendi değerinizi bileceğiniz ve buna yoğunlaşacağınız ve ben buna yeterliyim. Neredeydi o sihirbaz? Büyücü. Ben yeterliyim duygusuyla hareket edip yeni bir yaratım sürecine gireceğiniz bir ay olacak gibi sevgili yay burçları. Kendinizle ilgili şüphelerin ortadan kalktığı, bunları kaldırdığınız ve hazırım, bakın hazırsın enerjisiyle harekete geçtiğiniz bir ay olacak. Çok güzel başlangıçlar var gibi. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.